Olay 20. yüzyılın ikinci yarısında bir gece Turgut'un evinde başlamıştı. O zamanlar daha Olrik yoktu. Daha o zamanlar Turgut'un kafası bu kadar karışık değildi. Bir gece yarısı evinde oturmuş düşünüyordu Selim. Arkasından bir de herkesin bu durumlarda yaptığı gibi mektuba benzer bir şey bırakarak bu dünyadan birkaç gün önce kendi isteğiyle ayrılıp gitmişti. Turgut bu mektubu çalışma odasında masasının üstüne koymuş, karşısında oturup duruyordu. Selim'in titrek bir yazıyla karaladığı satırlar gözlerinin önünde uçuşuyor, harflerin arasında arkadaşının uzun parmaklarını seçer gibi oluyor, okuduğu kelimelerle birlikte onun kalın ve boğuk sesini duyduğunu sanıyordu. O zamanlar henüz Olrik yoktu. Hava raporları da günlük bültenlerden sonra okunmuyordu. Henüz durum bugünkü gibi açık ve seçik, bir bakıma da belirsiz değildi. Bu mektup neden geldi beni buldu diye söyleniyordu hafifçe. Demek hafifçe söylenme alışkanlığı o zamana kadar uzanıyordu. Demek kendi kendine konuşma o gece yarısı başlamıştı. Çevresindeki eşyaya duyduğu öfkenin ifade edilmeyen sıkıntısıyla bunalıyordu. Selim belki bu yaşantıyı, önde bir salon, salamanje, arkada iki yatak odası, koridorun sağında mutfak, sandık odası, banyo, içeride uyuyan karısı ve çocukları, parasıyla orantılı olarak yararlandığı küçük burjuva nimetleri onu nefes alamaz ve bir duruma getirmişti diye tanımlayabilirdi. Turgut anlamsız bakışlarla süzüyordu çevresini henüz. Duvarlar resim yaptığı dönemden kalma eserlerle doluydu. Nermin çerçeveletmiş, hepsini benimle övünüyor, resimlerini çerçeveletmişsin, iyi olmuş demişti Selim. Ben değil karım diye karşılık vermişti. Karısı odada yoktu. Bir resim aşağıda, bir resim yukarıda, bir duvar resimle doldurulmuş, bir duvarın yarısı boş, simetriyi bozmak için. Efendim, efendim derdi Selim. Olsaydı son heceye basarak. Ev sahibi de kızmıştı duvarların bu renge boyandığını görünce ama belli etmemişti. Tavana kadar aynı renk. Böylece düzlemler daha keskin beliriyor. Modern sanatın burjuva yaşantısına katkısı efendim. Oysa ne güzeldi eskiden. Tavana bir karış kala bir parmak kalınlığında koyu renk yatay bir çizgi çizilirdi. Duvarın rengi orada biterdi işte. Selimlerin Ankara'daki evinde öyleymiş. Tek parti devrinin kalıntısı fazla askeri bir düzen. O günlerde tavana kadar yükselen kitaplıklar yoktu herhalde. Yatay çizgi kaybolurdu kitapların arasından böyle olsaydı. İsteksiz bir kımıldanışla yerinden kalktı, kitaplığının karşısına geçti. Selim'e özenerek alınan kitaplar, yüzlerce kitap, çoğu hiç okunmamış duruyordu öylece. Hiç evden çıkmadan 5 yıl sürekli okusan belki biter bu kitaplar demişti Selim. Ne demek? İçinde birden hepsini okuyup bitirme ateşi yandı. Kitapları her görüşünde yanan eski ateş. Kaç sayfa eder hepsi?
1000 sayfa, 5000 sayfa, 10.000 sayfa, bir sayfa kaç dakikada okunur? Yemek ve uyku saatleri çıkarılırsa geriye günde kaç saat kalır? Cumartesi, pazar ve bayramlar için daha uzun süre konursa istersem yutarım hepsini. Okuldaki günleri aklına geldi böyle hırsla eline aldığı kitapların 5-10 sayfasını okuduktan sonra içinin bir balon gibi söndüğünü hatırladı. Bir kitabı bırakır ötekine saldırırdı. Bu ümitsizce çırpınış bütün kitapların yüzüstü bırakılmasıyla sona erer, büyük bir utanç ve hayata dönüş buhranları gelirdi arkasından. Kitaplığın önünden zorla ayırdı kendini. Oyuna gelmeyelim yeniden. Aynı zamanda yatak olabilen kanepeye oturdu ve bir düğmeye basınca içinden sahte ağızlıklara sokulmuş sigaralar çıkan kutudan bir sigara alıp.